Evet, Kadıköy Cuma Pazarı'ndayım arkadaşlar. 22 Eylül 2023. Bakın şöyle değişik değişik Official White yazan, yok Official yazan, Limited Edition yazan. Şurada Discard yazan. Şuraya da şey miydi ya? Escobar mıydı? Ona benziyor. Şurada Metallica var. Freddie Mercury ile Escobar arası olmuş. <laughs> Böyle tişörtler var arkadaşlar. Gençler bayılıyor bu tişörtlere. Göstereyim size birkaç çeşit. Bakın Burberry diyor. Bayağı güzel yapmışlar yalnız. Burberry England. İngiltere diyor. İngiliz markası zaten Burberry. O yüzden güzel. Etiketine kadar yapmışlar. Vay be. Medium beden diyor. Vallahi güzelmiş. Beğendim, fena değil. Marka sevenler için. Louis Vuitton falan. Bunları Arap turistler çok seviyor. Gerçi Yunanistan'dan da gelen izleyicilerim bayağı marka almıştı yani. Marka seven çok arkadaşlar. Markayı kimse sevmiyor diye zannediyorsanız böyle markaların ürünlerini yanılıyorsunuz. Bunda Arizona yazıyor. Bunu başka tezgahlarda da gördüm. Her yerde 80 liraydı bu. Bu da iyi bir markanın Pull&Bear olması lazım. Bershka da olabilir. Tam hatırlamıyorum ama öyle bir Inditex şeylerinden, markalarından biri. Geldik buraya. Don't be terrified diyor. Korkma diyor. Ürkme diyor. Bakın şurada Kenzo'nun tişörtü varmış. Buranın numarası 151 arkadaşlar. Şu Kenzo olan var ya, şu güzelmiş. Bunlar diğer tezgahlarda 80 liraydı. Şu sweatshirtler, hoodie'ler falan da 250 lira olmuş. Bunlar eskiden 200'dü. Mavininki şu çok güzel mesela, ben onu beğendim. 250 olmuş artık. Onun yanında da Rick and Morty var bakın. Rick and Morty seven varsa. Şurada Nike'ın peluş böyle tüylü tüylü olan bir tane versiyon var. Bunlar ihracat fazlasıymış, öyle diyorlar. Polo diyor mesela, yumuşacık. Ay bu kışın çok güzel olur ya. Yumuşak, o kadar tatlı ki. Medium diyor hem de benim bedenim. 250 lira diyor bunlara. Bu tezgahta kredi kartı geçmiyor arkadaşlar. Ama IBAN'a atabiliyorsunuz. Yani nakit, her türlü nakit almanız gerekiyor. Ya nakit parayla ödeyeceksiniz ya nakit banka havale EFT yapacaksınız. Öyle bir tezgah burası. O bence pek iyi olmamış. Yani ben kredi kartıyla alabiliyor olsaydım bugün alırdım ama şey yapmak istemiyorum. IBAN'la falan uğraşmak. Relax diyor mesela. Bu Polo Ralph Lauren'in ayılarına benzemiş. Tatlıymış. Çok güzel bunların şeyleri. Have a nice day diyor burada. İyi günler yazıyor. Kalın kalın böyle üç iplik örme olanlardan. Şu taraftan da göstereyim. Bakın şu mavinin sweatshirtleri, hoodielerini şeyler, gençler bayıla bayıla alıyor hepsini. Almanya'dan da gelenler vardı bugün. Türk olanlar. Almancı deyince kızıyorlarmış. Almanya'da yaşayan Türklerden gelenler de duydum. Onlar da bayağı alıyordu bunlardan, gördüm. Burberry'nin yine böyle bir şeyini yapmışlar bakın.
Bayağı kalın deri gibi orası. XX large diyor. Erkek de giyebilir bunu. Yumuşacık yeri çok güzel. Tuşesi, kalitesi. Evet, bunlar tatlı arkadaşlar. Bakın iki rengi var. Bir böylesi var. Bir böylesi var. Polonun bir böylesi var. Bu taş rengi gibi. Daha böyle grimsi. Bu daha böyle tütün rengine çalıyor. Nike'ın böyle bir hoodie'si var. Ondan sonra neydi? Polizei. Polizei. Nasıl okunuyordu ya bu? Almanca polis demek de. <laughs> Power and win. Güç ve kazandır. Güç ver ve kazanır anlamında. Power güç demek. Power FM dinleyenler var mı? <laughs> Radyo dinliyor musunuz ya? Artık radyo dinleyen pek kalmadı gibi geliyor bana. Artık insanlar sadece arabada, trafikte sıkışınca radyo dinliyormuş gibi geliyor. Ben Radyo Eksen'ciyimdir. Radyo Eksen'den beni dinleyen varsa <laughs> selam olsun. Burada da kapalılar için böyle şeyler var arkadaşlar. Hoodie'ler 250 TL'ydi, söyledim mi bu arada? Tişörtler 80 TL'ydi biraz önce baktığımız yerde. Burada da böyle bakın kışlık ürünler var. Şu kırmızı siyah ekose gömlek güzel. Şu yelekler falan iyi ısıtıyor. Şunlar güzel bence. Şu ve şu. Bir de şu üçünü beğendim. Bakın Lacoste diyor. Erkekler için pantolon soruyorlar. Emporio Armani soranlar. Konuşamıyor orada. Discard. Bayağı iyi yapmışlar yalnız. Burada da böyle bir detayı var. Bakın Discard silikon harflerle yazılmış. Biri şöyle bir pantolon açmış. Onu da göstereyim. Yazıyor böyle Made in Turkey falan diyor. Tommy Hilfiger diyor bakın. Tommy'ye şu çok güzelmiş rengi, buz mavisi gibi. Onun biraz koyusu. Ne deniyordu buna ya? Buz mavisi değil de klasik mavi mi ne öyle bir şey diyorlardı. Severim ben o maviyi. Pantolonlar ne kadar bunlar? 360 liraymış arkadaşlar bunlar. 360. Şu daha yazlık gibi, baharlık gibi olanlar var. Bu taraf? Bunlar da mı 360? Bunlar da aynıymış. Bunlar daha böyle baharlık gibi, ince. Ha, bunlar şortmuş. Bunlar şort arkadaşlar. Diğerleri pantolondu. Bakın bunlar şort. Bunlar da 360 liraymış. Böyle desenler de var bakın. Şöyle açık mavi falan var. Bunlar ama şey pantolon. Aa, bunlar da şeymiş. Kargo cepli pantolon, şey şortmuş. Uzun şort. <gasps> Pantolon zannettim ben bunları. Bunlar Bermuda boy gibi.
Bakayım bunlar. Bunlar pantolon ama arkadaşlar. Tamam. Bu ilk başta baktıklarımız pantolon. Buradan itibaren böyle şortmuş. Hepsi 360 TL. Pantolonlar da 360. Şortlar da 360. Buradaki pantolonlar, şortlar da 360. Bunlar ince kanvas. Güzel baya. Buranın numarası ne? Şurada bakın 150 numara yazıyor ya. 150'nin karşısı burası. Erkeklere duyurmuş. Burada böyle yelekler var. North Face falan. Bu yelekler inanılmaz sıcak tutuyor kışın. Montunuzun, paltonuzun, kabanınızın içine giyiyorsunuz. İnanılmaz bir hamam gibi oluyor yani. Uludağ'a gitseniz üşümezsiniz, öyle diyeyim. Bunların fiyatları ne kadar biliyor musunuz?
Bunlar 550 abla yelekler.
550'ymiş bunlar. Yelekler 550 arkadaşlar. Bunlar mont uzun kollu. Bunlar daha pahalıdır büyük ihtimalle. Bunları biliyor mu? Bunları biliyor mu acaba çocuk? <laughs> Bakın Hugo Boss montlar falan var. Montlar var burada. Montlar. North Face'ler var burada. Bu montları biliyor musunuz? Uzun kollu. Bunlar ne kadar biliyor musunuz?
Onlar 750 montlar, o yanındakiler de 1100.
Hı, tamam, teşekkürler. Şunlar 750'ymiş. Şunlar da 1100 TL'ymiş. Bu Hugo Boss olanlarla. Şu montları 1100'müş bunlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Teşekkürler. <laughs> Burada çoraplar var, 35 TL diyor. Çorap görmek istemiyormuşsunuz. Şurada üniformalar falan var. Ben size bit pazarı tarafını gösterecektim. Yine şeylere girdik ya. Çantacıların oraya falan geldik. İki tane 150 diyor burada çantalara. Şöyle göstereyim. Aa, şu değişikmiş. Çok şirin ya. <laughs> Çok tatlı. Evet. Abidik gubidik çantalardan birkaç tane örnek göstereyim size. Böyle bir şey var. Chanel diyor. Bunlar çok moda demiştim. Bakın bu rengi de var. İki tanesi 150 TL'ymiş. 2 adet 150 TL. Prada Murada. Bakın Barbie Girl'lar. Fuşya pembe tonları. Pembenin en şeker pembesi tonu. Şöyle lacivert bir çanta var. Bu güzelmiş bayağı. Bu biraz böyle şey bohem tarzına hitap ediyor. Benim sevdiğim tarz. İki tanesi 150 burada arkadaşlar. Şu da değişikmiş bakın. Hasır dokusu yapmışlar. Hoş, beğendim. Bakın iki tane 150. Buranın numarası da 140 numara. Şok diyor. Arhat çanta 80 TL'ye düşmüş. Bu fıstık yeşili olanları burada görmüştük biraz önce. Şunu da göstereyim biraz daha. Bu da değişikmiş. Renkli giyinenler için güzel bence.
Şuradan bir dakika, şu araya girebilirsek şu çanta. Böyle bir çanta bakın. Peluş, biraz önce peluş kumaşları göstermiştim ya size ilk videolarda. Onlardan böyle bir çanta dikilebilir mesela. Şu iç kısmında çıt çıtlı yapıyorlar genellikle şöyle. Bunlar da zımbacılar yapıyor ya da dikilebilir çıt çıt alırsınız. Onlardan yapabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Böyle bir çanta, kaba rengi. Böyle pudra rengi bir fena değil kutu çanta var. İki tanesi 150 burada. Bir tanesi 80. Böyle çok eski bir model bu ya ama Mango'da da bunun siyah gibi çantalar görmüştüm yakın zamanda. Şöyle bir şey var. Bu değişikmiş yalnız. Bu bayağı böyle şey rugan gibi yani. Kaygan parlak. Fıstık yeşili ama çok çanta var. Böyle bir çanta var. Şöyle turkuaz rengi var.
ساعة ساعة تبدلي غير لازم لك غير هذوك الكبار.
Pardon, şöyle aradan kaçtım insanlardan. Şöyle bir çanta var bakın. Koyu gri. Böyle bir yeşil var. Bu da değişikmiş bakın, böyle bir detay yapmışlar. Hoş, fena değil, değişik. Beğendim gibi. Böyle kelebekli var. Barbie girl'lar. Barbie tarzını seven kadınlar için, kızlar için. Bu da fena değilmiş. Beğendim bunu. Şöyle bir şey var. Yves Saint Laurent bu. Değişik. Tane 80 liraydı arkadaşlar burada. Bordosu da varmış. İki tane alırsanız 150 liraya geliyor. Yani tanesi 75'e geliyor iki tane alınca. Bir tane alırsanız 80 TL. Bu da güzelmiş. Bu da düğüne nikah falan gayet olur yani. Şöyle nar çiçeği turuncu var. Koyu turuncu. Böyle saksı mavi var. Mavi seven kadınlar için. Bu çantanın yeşili de varmış. Bakın biraz önce pudrasına bakmıştık ya, onun yeşili. Baget çanta deniyor bunlara. Vallahi fena değil bence bu. Gösterişli duruyor. Hiç böyle 80 liraya alınmış çanta gibi durmuyor. Bu da güzel. Biraz önce bakmıştık. Şu çantalar da çok moda demiştim biliyorsunuz. Bu rengi de var bakın. 80 TL arkadaşlar. Bakın 80 TL. Buradan alamıyorsanız Trendyol'dan bakabilirsiniz. Şunun siyahı da varmış. Şurada kapatıyorum arkadaşlar. Şurada bir daha açayım.